Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ani bir vlog başlatma kararı aldım. Şu anda Akçay Yasa'dayız. Starbucks'tan kahve aldık. Daha sonra e, arkadaşımız Hilal'i alıp dağa doğru gitmeyi planlıyoruz. Dağda e, Kapanca Dedesi'ne falan uğrayacağız. Tam olarak rotamız belli değil. Gidişata göre bakacağız yani. Anlık yaşıyoruz. Tekrar sizi yolda güncellerim zaten. Orada görüşmek üzere.
Bilemedik sizi biz.
Beni bilemedin mi?
Aa.
Nasıl bilemedin? Özlem'in kızıyım ben. Gaye.
Kimin kızı bu?
Ee, Gayeymiş ama bilemedim ben bunu.
Nasıl bilemediniz beni?
Gaye.
Güzelliğinden bilemedik. Gayenin Medine.
Küçük Bey'in torunu. Küçük Bey'in torunu.
Amanın Gaye.
<laughs>
Kafam beynim durdu. Amanın evi kızı bile gösterdi bu sefer.
Bu da arkadaşım.
Arkadaşım.
He, nereye gidiyoruz abi? Pek ayaz hava.
Dağa doğru gideceğiz bakalım, gezeceğiz.
Amanın havanız durmadı o zaman. Pek ayaz.
Evet, bugün bayağı soğuk.
Mahallede çok ayaz değil buna.
Doğru.
Çok ayaz bura, buradan gelen açık.
Çok ayaz. Donacağınız oralarda siz.
He.
Bir gezelim gelelim, öyle bir hava alalım.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Hadi güle güle gidin.
Hadi görüşürüz.
Kar burada. Ben gidip kız da buyur bir kar.
<laughs>
Ölür, ölürsem ölürüm.
Kar var yeme.
Yemeyelim mi?
Sıkı mıdı mıdı topak olur.
Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Ya beni de beni tanırsın herhalde.
Pek evde değilim. Ben işte gezdirip kay kendinizi.
He.
Hastalık. Hastalıklar.
Tanıdın mı onu?
Beni, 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 beni de mi tanımadın? Ya ben de küçük bey torunuyum işte, Sezgin.
He?
Sezgin ben de.
Amanın Sezgin. Ay ben kendi çocuklarımı da veremiyorum kuzum. Hadi gel bize.
Bu kaymağın bu.
He?
Ha.
Kaymağın oğluyum ben.
Aman ben.
Sesini azıcık benzettim birine mi? Gay bilemiyorum biz Sezgin.
Ne yapayım? Nereden geliyorsunuz böyle?
Bilemiyorum gay. O çakır gelin aç. Hayırlı yapıyoruz da bu gelini oraya var.
Evet.
Siz de görünmeyi görünmeyi biz de bilemiyoruz.
Biz de unuttuk gay çocuğu.
Ne yapalım işte. Hele bu korona morona girince insan...
Çok fena olduk
Ya ya.
Ee, aynen.
galiba, çok fena olduk.
Gezin gelin hep hep havanız uymadı.
Vallahi Kapanca'ya doğru çıkmaya bir niyetimiz var ama.
Çıkamazsınız
Bilemem pek
İşte
oraya.
ayaz oralar.
çıkabilirsek çık çıkacağız bakalım.
Çok ayaz çok.
<laughs> Hadi bakalım, hadi.
Hadi,
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi görüşürüz.
hadi güle güle gidin, güle güle gelin
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Hadi.
bakalım hadi.
Tamam.
Donarsanız dönümün gelin.
Hadi.
Aynen.
Tamam. <laughs> Oo, burası ne kadar güzel olmuş.
Ha, ha. Ana değişmiş burası.
Merhabalar.
Evet.
Merhabalar Berkan Bey.
Nasılsınız?
İyi, siz nasılsınız?
Evet. Evet.
İyiyiz, ne yapalım?
Berkan Teker. Berkan Teker.
Evet, reklam yap. Ne zaman video çekeceğiz deyip duruyordum.
Körfez'de firmalar.
Çekiyoruz işte.
Teşekkür ederim.
Merhabalar.
Berkan o kadar güzel olmuş ki burası.
Sponsorumuz harbiden ne yaptın buraya? Çok güzel olmuş.
Gerçekten muhteşem.
Kimin fikri bu? Senin mi?
Hı?
Senin fikrin mi?
Şimdi size etrafı göstereceğim.
Güzel olmuş. Çok iyi.
Burası önceden çok değişikti. Bayağı yenilemişler falan. Çok güzel olmuş. Senin fikrin miydi bu?
Evet. Maalesef.
Ya, on numara olmuş bak.
Ne oldu, bir utandın mı? <laughs>
Evet.
TikTok çekmeye benzemiyor mu?
Neyse ben bir etrafı gezdireyim.
Vallahi yani.
Şöyle etrafı gezdiririm.
Reklamını yapıyoruz.
Ne yapıyorsun?
Vlog çekiyor.
Burası Hacı Aslanlar Köyü'nde Berkan Tekel.
Geri doğru kapanca çıkanlara kapanca.
Hanlar yoluna giderken yolunuzun üstünde. Uğrayın mutlaka. Sizinle Berkan Demir güzel ilgilenecektir.
Evet. Bu videodan
<laughs>
Tabii bekliyorum.
gelenlere, bu videodan gelenlere yüzde beş iskontosu bile var yani, değil mi?
Tabii canım.
Bize de sponsor oluyor musun?
Tabii canım, evet. Sponsorunuzum yani.
Boşuna mı reklamını yapıyorum kardeşim senin
Çok büyük sıkı takipçiniz olduğum için.
Evet.
burada?
Evet.
<laughs>
Hatta size birayı beş liradan falan vermeyi düşünüyorum.
Tamam, anlaştık.
Anlaştık.
I know I've been not always honest to you. So many things I've done, so many lies I've told. I want to change. I want to change with you. Let me change.
Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Yine kedi buldum. Ay. Bak, bak. <laughs> Evet. Şimdi e, Hanlar'a geldik.
Ne haber genç?
Hava gerçekten.
Artık o akşamdan sonra göremedik seni.
Şöyle şurayı da alayım.
Bıraktım gittim başa onlara.
Ne, ne oluyor be?
Hepsi Sezgin abi anlattı biraz da.
Evet, gayet.
Evet.
Yok yok, ben manzarayı da alırım bak şöyle.
Keşke ben de seninle gideydim.
Şöyle alayım diyorum. Ha.
Köpek var.
Olsun, köpekten korkma. Ondan korkulur mu?
Bir şey olmaz, bir şey yapmaz.
Çok iyi.
Bir şey yapmaz.
Tatlı o, tatlı.
Çok tatlı.
Ve ben?
Selam.
Evet.
Tam gününde gelmişiz gerçekten. Sizi gö gösterdim mi?
Evet, gösterdim orayı.
Bayağı sisli. Kanka burası Hanlar diye geçiyor.
Kez bilmiyorum ama bayağı beğendim.
Burayı
Normalde piknik yeri gibi bir şey aslında.
sevmediler mi seni bunlar? Kızım sevmediler mi seni bunlar? Tamam sevdim işte, yeter ama. Yeter. Tamam sevdim, yeter.
Of, ısıracak bir de.
Yok.
Evet, çok sert oldu.
Gel gel. Gel. Gel.
Eyvah.
Gel.
Ay.
Gel böyle.
Üç ayak bak, görüyorsunuz mu?
Ana. Ana. Gaye çek.
Üç ayak.
Üç tane ayağı var.
Üç tane mi?
He bak. Arkadaki ayağı sakat.
Ana.
Gel bu. Gel. Gel gel bak.
Bak tavuklar var.
Ne alıyor bu?
Sizi avlıyor, yabancıyı gördü ondan avlıyor.
Sen bu işleri iyi biliyorsun.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Gaye'nin kanalını boş verin, benim kanalıma geçin.
<laughs> Bana yeni kanal açıp bana diss atacağını duydum. Doğru mu bu olay?
Yani bakacağız işte, teklifler, şeyler. Düşünüyoruz yani. TikTok'a geçiyoruz yakında. Tavan yapacağız, tavan.
<laughs> Karda yürüyelim biraz. Olan karda gerçi buz tutmuş bayağı.
Oraya girdiğim zaman da yol
Şuranın güzelliğine bakar mısınız gerçekten? Allah. Oy.
Önceden berber de
<laughs> Korkutma beni. Murat abi.
Aylak gibi yürüyor.
Harbiden aylak diyorum ha.
Bunu alır mısın başımdan?
Adam demiş dükkan kirası vereceğim ona buraya.
Evet. Mama da getirmedik. Can dostlarımız. Sakin, sakin. Kıskanıyor bak. Onu seviyor, beni sevmiyor.
<laughs> Sen şimdi gümbürtüye gideceksin bence.
Ben kaçıyorum.
<laughs> Ay, o çok fena ya.
Ne oldu, girsene.
Ay.
Durun be, durun.
Sakin ol.
Kesin durduracaklar şimdi zaten.
Bak, durun bakayım.
Vallahi onlar durdan gitten anlayacak.
Gittiler onlar. Onların zararları yok. Bak işte. Onlar kendi kendine oynuyorlar.
Bize niye saldırıyorlar peki?
Ani hareket ediyor ondan.
Tamam gel. Çabuk ol.
Karda yürürken A S M R videosu.
De define olduğunda şey yapmıyor mu? İz yapmıyor mu? Yapıyor.
Geliyor. <laughs>
Kapatıyor.
Şurada bir fotoğraf çekimi var.
Evet.
Bu ağacın içi yıllar öncesinde
Ya o biri evet. Ben çocukluğum buralarda geçti. Hani ben berber hatırlamıyorum ama burası böyle kahve gibi.
Doğru lan evet. Ben biliyorum, gördüm.
berber değil mi? Evet.
Ben
Berber salonu.
Yıllar öncesinde berberlik yapılıyormuş bu
hatırlıyorum. Ben seksen dokuzda
Berber.
ağacın kovuğunun içinde.
buralardaydım. Yani ben burada gazoz içerdim.
Yaptılar.
Çocuktum.
Ya hiç mi söylemiyor? Babaannem falan da çok söyler bunu.
Tamam bir dönem olmuş olabilir ama ben
Yaptılar ya.
Öyleymiş daha
hatırlamıyorum.
Hatta şeyde vardır, YouTube'a gir, görürsün.
öncesinde.
Haberlere falan çıktı.
İçeride tıraş yaparken çekmişler.
Evet.
Şöyle şuradaki yeni yapılan cami mami var.
Şöyle içinde göstereyim.
Oraya doğru gidelim mi?
Beraber gidelim.
Ya cami düz cami ya.
Bakın.
Çok bir şey yok.
Hop.
Kuleye doğru gidelim Galatasaray'a doğru.
Kavsarala'ya bence bu, bu havada yemez Ece.
Yukarıda olabilir.
Ya orası fena şeydir yani.
Ben geçen battım ya.
Bayağı güzel yalnız.
Tam girişte.
İşte o, ondan korktum ben şimdi.
Orası çamur.
Ya üç tane arkadaş.
Keserler bizi burada.
Gözlerine bakar mısın?
<laughs>
Çok güzel. Hey.
Nerede?
Anneciğim.
Ya burada şey var.
Anneciğim. Çok tatlısın.
Oturuyorsun buraya. Buraya alıyorsun buraya.
Allah'ım ya Rabbim. Öleceğim. Ne oldu? Seveyim mi seni? Ha?
Sorsana oğlum, içeride dayı var ya.
<laughs> Aha dayıya sor.
Burada dayı yazar.
<laughs>
Sen gel böyle. Şunları çek. Gel.
Çektim zaten.
Evleri falan çektin mi?
Herkes kendi kafasında takılıyor.
Sakın kartopu oynayalım falan diyen olmasın. Vallahi döverim.
Tamam atıyorum.
Döverim.
Kar yok ki, buz tutmuş hep.
Sen nefret ederim kartopu oynamaktan.
Hep sana atıyorlar çünkü, değil mi?
Evet.
Hey.
Vay be. Ben çocuksun. Ha. Şöyle şu tarafa doğru gel. Hadi gidelim.
Şuraya bakın. Doğal güzellik.
Arabada çıkabilir misin? Ya Ben gidiyorum güzel bir
Efendim. Bir dakika. Evet. Basıyorum. Hop. <laughs> Hop. Ay. <laughs> Düşüyordum. <laughs> Biri kardan adam yapmaya çalışmış galiba buralarda. <laughs> Şöyle çıkalım. Burası normalde virüs olmadığı zamanlar hizmet veriyor. Piknik yeri, mangal vesaire yapabiliyorsunuz. Çok soğuk. Ve ayaklarımın içine kar girdi. <laughs> Ay dondum. Ay kaç derece acaba hava şu an? Şöyle bak. Baya güzel. Burnum kızardı mı ki? Kızarmamış. Çok soğuk. Aşırı soğuk hava.
Yolunuz düşerse buraya mutlaka gelin. Ay bir saniye ineyim önce bir. Yoksa her an düşebilirim. Buraya uğrayın mutlaka. Gerçekten çok güzel bir yer. Ama bu havada uğramayın. Kesinlikle <laughs> tavsiye etmiyorum. Kışın da ayrı bir güzelliği var aslında ama çok soğuk. Bakın bir kardan adam macerası daha. <laughs> Ay. Bugün düşmezsem sevineceğim. Köpeklerimiz de bize eşlik ediyor. Hiç bırakmıyorlar bizleri. Sağ olsunlar.
Cami çek.
Camiyi mi çekeyim?
Cami.
<laughs> Çekeyim. Cennet gibi ya. Şu an Çanakkale il sınırının olduğu yerdeyiz. Bu yoldan sonrası Marmara bölgesine geçiş yapılıyor.
Evet.
Çok soğuk.
<laughs> Çok soğuk.
Niye burası Ege miydi?
Evet.
Evet.
Yani şöyle söyleyeyim size. Şu gördüğümüz yol bir tarafı Ege bölgesi, bir tarafı Marmara bölgesidir.
Bak şimdi kara gireceğim. Zıplıyorum.
Hadi gir bakalım. Hadi zıpla.
Girme.
<laughs>
Çıkar ayakkabını.
Aa,
Düşeceksin, düşeceksin.
dondum.
Evet arkadaşlar, sizin de fikrinizi alayım. Alper.
Diyebileceğim bir şey yok.
Hava soğuk, çok soğuk.
Evet veteriner.
Bu mevsimde gelmeyin.
Ne, ne zaman gelelim?
Yazın gelin. Denize
Tepesinden görünüyor.
Neler düşünüyorsun Hilal?
Çok güzeldi.
Beğendin mi?
Gerçekten çok beğendim. Sadece hava soğuk ama kesinlikle değer.
Kanka yazın burada olursan çok daha güzel yerlere gideriz, gezeriz.
Olur, şelalelere falan çıkarız. Orada vlog çekersin.
Evet, götürürüz. Biz de takıl.
Yani.
<laughs> Ama hava çok soğuk. Bence bu havada gelmesinler. Sen bayağı güzel çıkıyorsun he.
Gelebilirler.
Hörf neydi o? Yu muydu? Ondaki manyak gibi olayım dedim ama.
Joe.
Joe mu onun adı?
You'daki Joe.
Aynen onun gibi.
Psikopat.
Pardon.
Korkma korkma.
<laughs>
Korkma köpeklerden. Çekilin kenara çekilin.
Doğru, ezeceğim şimdi.
Kenara çekilin.
Tam böyle güzel bir şey çekiyorsun. <laughs> Ben.
Hadi gel.
<laughs>
Korkma sen.
<laughs> Video zaten büyük ihtimal Hilal'in çığlıklarıyla geçecek gibi geliyor bana. <laughs> Her videoda bir çığlık atıyor çünkü. Ama köpekler gerçekten rahat bırakmıyorlar.
Hani köpe köpekleri de gösterdin mi? Ha göstermiş.
Gösterdim.
Pardon.
No, çok gösterdik canım.
Ama çekilin. Araba ezecek işte.
Fotoğraflarda bile eksik olmadı ki köpekler. Ezecekler şimdi bir de ya.
Sadıç bak bu tehlikeli. Bunu tut bize.
Aa, gelen o kangala benziyor aynı.
Kangal evet, ondan ben de tırsım.
Değil mi? Bayağı korkunç duruyor.
Şu arkadaki.
Ondan bir şey olmaz. Sen öndekinden kork.
Sezgin Ergün.
Hiç oraya doğru bakmayın bak, kangala doğru bakmayın. Dikkat çekmeyin. Bak Hilal, sakın şey yapma kangala.
Tamam abi.
Korkutma kangalı.
<laughs> Sen bayağı korktun.
Kangaldan korkarım.
<laughs> Bakın.
Ayağı bir kalksa tokatla.
Ay bayağı korkunç bir şey durumdayız şu an.
Evet. Şimdi gidiyorum. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Hoş bulduk.
Evet şimdi Kapanca'ya doğru gideceğiz. Orada da e, yatır var. Orada bir mum yakacağız, dilek falan dileyeceğiz. Yine tekrar görüşürüz. Bayağı yürüyeceğiz.
Çünkü araçlarımız e, gideceğimiz yere varmadı kardan dolayı.
Ben hazırım.
Evet.
Yollar kapalı.
Ve e, sanırım bir on on beş dakika yürüyeceğiz. Tabii şartlar el verirse yürüyeceğiz.
on on beş dakika. <laughs> Bence yarı yolda ben şey olacağını düşünüyorum.
Bizim de yarım saat <laughs> olacak.
Yarı yolda vazgeçip geri döneceğimizi düşünüyorum.
Bakalım. Ben gene de varacağımızı düşünüyorum.
Bakalım. Eğer videonun devamını izlemiş olursanız gitmişizdir.
Dönmeyiz ya.
İzlemediyseniz gidemeyiz. Haydi bakalım, baltamızı da aldık.
Dönmek var dönmek yok.
Peki mendillerimiz
Çantamı aldık.
Baltalar
var mı?
Çantamızı aldık. Balta, baltamızı aldık.
elimizde, uzun ip elimizde.
Dürbünü göster Alper.
Biz gideriz ormana, hey ormana.
Ben de kibrit de var.
Alper de dürbün almış.
Evet.
Ama havayı hesap edemedim yanlış.
Bu siste görebileceğini düşünüyor musun? <laughs>
Sarıkamış harekatına döndük.
Neyse, biz bakmayı deneriz.
Onları dönmeyiz inşallah.
<laughs>
Böyle değil. Oğlum şeyi bir kız.
Halil.
Şey.
Bakın burada bir kuzu var. Me.
Hani boyun koyun nerede?
Bak orada ses abi.
Çok doğal bir ortam. Tavuklar. Şurada bir eşek var. Şöyle zoomlayayım.
Çek çek bizi. Bana bak.
Buz gibi buz.
Bir ellerine içmeyi denesene bir.
Ne?
Ellerine içmeyi dene.
Dur.
Çe çeşmeye ne denir? Söyle bak, anlat bakayım bize.
Burası aşağı çeşme diye geçer.
Evet.
Ee, yaz kış buz gibi olur suyu. Genelde buradan su doldurmaya gelir insanlar falan. Ve çok güzel. Ama gerçekten buz gibi. Yazın bile yani tutamazsınız elinizi bir dakikadan fazla.
Hadi bakalım. Kışın tutabilecek misin bakalım?
Bakalım.
Hadi.
Challenge.
Hadi challenge başladı.
Hazır değilim. Ay.
Hilal, sen de denemek ister misin?
Sanmıyorum.
Evet, Hilal de deneyecekmiş. Challenge'a Hilal'i de davet ettim.
Bence katılmasın.
O kadar soğuk mu?
Çok soğuk. Aşırı.
Şey yok.
İstiyorsan gel ben seni çekeyim.
Boruyu yerine tak da.
Tamam.
Şurada oturup biraz dinlenelim bence.
Aynen. Burada e, cips falan almıştık gelirken yolda. Birazcık dinleneceğiz. Burası kuytu bir yer. Çok fazla esmiyor, çok fazla üşümüyoruz. Öyle dedikodu falan yapalım birazcık.
Evet.
Muhabbet edemedik çok fazla. Allah'ım o kadar uzun zamandır cips yemiyorum ki sanki. En fazla bir hafta olmuştur. <laughs>
Ne yapıyor?
Influencer.
Tekile mi?
Malum şarap almadığımız için ve kadehlerimizi getirmediğimiz için.
Tekile mi? Te tekile gibi bir şey mi?
Gaye bıçak verirdim.
Evet. Cheers.
Yorumlarda linçlerler bizi Gaye. <laughs> Kolayda çilek yan yana.
The only thing I've always wanted to do, so hard it seems. Just tell you the truth. I want to change. I want to change with you.
Bunlar ayı iziymiş arkadaşlar. Bu kadar büyük olduğunu hiç düşünmüyordum ben.
Aynen öyle.
Baksana ya.
İlk koysan.
Bayağı büyük.
Wow.
Ya hala buralardaysa?
İnşallah uzaktan bir yerden bakmıyordur bize doğru.
Sanmıyorum.
<laughs> Ne yapıyor bunlar diye.
Çok korkunç.
I want to change.
Ben çıkıyor. Bak hani bak soruyu çektim herhalde.
Bak kapalı çıkmışım.
Kim
O
Evet şimdi
çıkacak bu görevi, kim üstlenecek bilmiyorum.
kılıç açtı.
Önce ilk birinin çıkması lazım ki biz de onun ayak izlerini takip edelim.
evet Murat, bence Murat sen önden gitsen bence daha iyi olur.
Bu görevi kim üstlenmek istiyor?
Nereye gidiyor?
Yolda.
Önden yürüyebilirsin abi.
Niye ben ölüyorum?
<laughs>
Çünkü senin botların iyi.
Hadi bakalım.
Bu macerayı
Hadi arkada kalma.
nereden çıkaracaksın? Farklı bir yol izleyeceğiz.
Kar olmayan yerden gideceğiz. Oraya girme. Ayakkabı soğuk. Dedim sana.
Çekelim. Ay yoruldum. Ee, insanlar buraya gelerek e, yatıra dilek dilerler, dua ederler. İsteyen e, bez, çaput şeklinde şeyler bağlar dileğini dileyip. İsteyense mum yakar. O şekilde bir e, ne derler buna? Ritüel,
Ritüel, inanç.
Enerji olur.
o tarz bir şey. E, biz de her yıl mutlaka gelmeye çalışırız. Şimdi ben de dört başına gidelim.
Ben bir şey ekleyebilir miyim?
Tabii.
Benim bildiğim kadarıyla gene mumu yakarsın.
Hı hı.
Ee, mum yanarsa dileğin gerçekleşir.
Evet, evet, o çok önemli. Ve genelde çok eser burası, kolay kolay yanmaz <laughs> mumlar.
Aynen.
O yüzden hani insanlar bayağı çabalarlar mumu yakmak için. Çünkü dileğin o şekilde kabul olur derler.
Tamam.
Aslında biraz da önemli olan inanç yani ama aynen öyle.
İnanç, niyet. Hadi bakalım.
Yok.
Ben dileğimi tuttum.
Ben de tuttum.
Hadi. İnşallah olur.
İnşallah.
Dileriz.
Amin.
Mumlarımızı yakma zamanı değil mi?
Aynen.
Tamam.
Mumlarımızı da yakalım. Arkadaşlar şansımıza getirdiğimiz çakmakların hepsi bozuk çıktı.
Sen öte git. O çakmakta gaz var mı? Ver bakayım bana. Sezgin abi yanıyor gel.
Yanıyor şu an.
<laughs> Sezgin abi.
Çabuk çabuk.
Tut tut tut. Hadi be. Söndü.
Sigara da verin. Sigara da tutun bir yandan.
Ha dur.
Evet.
Sen şunu sigara. Sigara gel.
Şansımıza çakmakların hepsi bozuk çıktı getirdiğimiz.
Ha?
Ee, bir çalışıyordu ama onda gazı bitti. <laughs> Şu anda bayağı elimizde mumlarla
Sen öteki çakmakta gaz var mı?
yakmaya çalışıyoruz.
Hangi? Bunda mı?
Ha.
Yok.
Dileğiniz var.
Benimkini de. Allah'ım.
Dileğiniz dileğin.
Allah'ım yarabbim.
Tamam sönüyor. Söndü.
Ateşi bulanlar gibiyiz şu an.
Abi. Yarabbim. Ateşi bulduk.
Söndü mü?
Söndü.
Ya çok zor bir şey istemedim yarabbim.
Ya hayır ya. Çok sevindim, fazla sevindim.
Harbiden ha ben kötü bir şey diledim kesin.
Dur bakayım. Şu sigarayla deneyelim.
Allah'ım o kadar çok uğraşıyoruz ki.
Değdirirken sen üfle.
Sadece elimi siper etmem lazım.
Bir iki tanesini yaktınız mı okeydir ya.
Okey değil, gayet sönüyor.
Dönüyor işte.
Ay çok esiyor.
Aşırı derecesi. Koyuyorum. Nasıl? Çek bakayım elini. Hayır burayı çek.
Çekiyorum.
Dileklerinizi dileyin.
Hepsi yandı mı?
Bir yanmadı.
Kesin benimkidir.
Biri biri dileğiniz ne, ne diledi bilmiyorum da.
<laughs> O bahtsız bedevi kesin bendirim.
<laughs> Kesin benim kardeşim. Yandı mı? Yandı. Gitti. Allah nasip etmedi.
<laughs> Bekle.
<laughs> Bir iki kesin o ya.
Ne diledik sen? Dünyaca ünlü yıldız olmayı falan mı diledik?
Ay.
Evet.
Ha yaktık.
Çok şükür.
Ah. Ellerimin haline bak.
<laughs> Bakayım.
Bu dilekler kabul olmazsa inancımı değiştiriyorum.
O, or, oradaki mumu da yaksak.
Dileğimi dileyim önce. Şimdi yakıyorum. Yaktım.
Hemen kapat.
İnşallah kabul olur. Dileklerimizi diledik. Zor bela mumlarımızı da yaktık. Yani bu kadar üşümeye değdi bence.
Kesinlikle.
Aynen. Şimdi aşağı ineceğiz.
Bizi bekleyen uzun bir yol var.
Artık gidiyoruz.
<laughs> Hadi bakalım.
Görüşürüz. Evet, iniş maceramız başlasın. <laughs>
Oralara gidiyoruz şimdi.
Bakalım ilk kim yuvarlanacak? Videoyu çekerken büyük ihtimal ben yuvarlanacağım diye düşünüyorum.
To change. I want to change with you. Let me change. Let me change with you. If you want.
Evet, dileklerimizi diledik ve az önce dileklerimizi dilerken aşırı mucizevi bir olay oldu. Hatta biraz korkmaya başladık. Sezgin abim öyle ortaya dedi ki keşke şu an bir mucize olsa bir yerden ateş bulsak dedi ve elime attığım gibi çakmak bulduk. Yani biraz korkmadım değil.
Korkunçtu ve yani bir anda ortaya çıktı.
<laughs> Evet.
Arkama bir döndüm, çakmak var. Başka bir renk <laughs> çakmak ve yanıyor. <laughs> Çakmak çalışıyor.
Ve o olmasaydı gerçekten e, mumlarımızı yakamayacaktık. Kalacak böyle. E, korkutucu gerçekten. Neyse, zor bela bir şekilde dileklerimizi diledik. Umarım kabul olurlar. Videomuzun sonuna geldik. Çok eğlenceli ve soğuk bir gündü.
Ama bir daha yapalım.
Yapılmalı kesinlikle yani.
Bence de e, <laughs> daha çok güzel olur.
Biraz daha ilkbahar olursa böyle. Daha hazırlıklı gelirsek.
<laughs> Aynen öyle. Çünkü aşırı soğuk gerçekten. Umarım... Ay güneş doğdu.
Gene bir mucize.
<laughs> Korkma başlayayım, yavaştan gidelim. <laughs> Umarım izlerken sizler de keyif alırsınız. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.